Yolu Şenlikköy mezarlığına düşen hiç kimsenin dikkatini çekmemiş, kırılmış mermer çerçevesi, kurumuş toprağıyla kaderine terk edilen bir aile kabri. Üzerinde silinmeye yüz tutmuş iki isim. Yazar ve şair Hasan İzzettin Dinamo ile eşi Şerife Dinamo. bin dokuz yüz dokuz yılında Trabzon'un Akçaabat ilçesine bağlı Ahanda köyünde dünyaya gözlerini açan yazar şair Hasan İzzettin Dinamo, henüz küçük yaşlarda babasının Birinci Dünya Savaşı'nda şehit düşmesi üzerine iki kız kardeşiyle beraber Öksüzler Yurdu'na yerleştirilir. Çocukluğu Samsun, İstanbul ve Amasya Öksüz Yurtlarında geçen şair, ilk şiirlerini de bu dönemlerde yazmaya başlar. Tüm hayatı hep bir kendini arayış ve mücadele içinde geçen şair, eşi Şerife Dinamo'nun bin dokuz yüz seksen altı yılındaki ölümünün ardından bin dokuz yüz seksen dokuz yılında seksen yaşındayken hayata gözlerini yumar ve eşinin Şenlikköy mezarlığındaki kabrinin yanı başında ebedi istirahatine ayrılır. Aradan geçen yıllar boyunca yeni nesiller tarafından ismi ve eserleri artık unutulmaya başlanan şairin ne yazık ki kabri de vefasızlığa ve kaderine terk edilmiştir. Bir büyük şairin kabrinin bu halde bırakılmasına seyirci kalınmaması gerektiğine inanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi gerekli tüm çalışmaları başlatıp şairimizin ebedi istirahatgahını onarmayı üstlenmiş ve Hasan İzzettin Dinamo isminin tarih hafızasında hak ettiği yeri alması için gerekli çalışmaları başlatmıştır. Şimdi üzeri begonya çiçekleriyle bezenmiş, çevresi mermer taşlarla örülü ve granit kitabesiyle her ziyaretçiye ben yazar ve şair Hasan İzzettin Dinamo diyeceği ebedi istirahatgahında bir daha unutulmamak üzere kendini hatırlatıyor. Ben şair olmuşsam, özgürlük, yalansız, riyasız söylüyorum. Senin aşkınla olmuşum. Ben bacak kadar çocukluğumdan beri hep sensizliğin yarattığı dayanılmaz serüvenlerin o korkunç ağusuyla dolmuşum.